Merhaba arkadaşlar, maalesef ben LeafLook. Bugün <laughs> Legends of Runeterra ile yeni videoda karşınızdayım. Beşinci oyunumu atıyorum şu anda videoya çekmek için. Bugün Twisted Fate destesiyle oynayacağız arkadaşlar. Bu deste nasıl bir deste biliyor musunuz? Ya early'de çok kolay eziliyorsunuz ya da karşı tarafa surrender verdiriyorsunuz. Ya da amına kodumun yerinde Tahm Kench oynayanlar, abi Tahm Kench oynamayın. Allah rızası için oynamayın Tahm Kench ya. Ya şu oyuna gelmiş geçmiş, oyun çıktığından beri oynuyorum ben bu oyunu. Şu oyuna gelmiş en boktan, en sikko hero Tahm Kench değilse gelin beni burada yatırın. Gerçek abi oynamayın artık lütfen. Lütfen Tahm Kench oynamayın. Son oyunda karşıma bir tane Tahm Kench geldi. İçimden geçti herif. İçimden geçtiği bırak. Kart oynayamıyorum ya. Karma falan gelsin ya. Yemin ederim sürekli büyü yemeye razıyım ya. Tamam, kısa bir çıldırmanın arasından destenin kodu aşağıda var. E, destede sadece Twisted Fate <laughs> Sur veriyor amına koyayım ya, sur. Ben demiştim ama ya öyle biz tokatlanıyoruz ya da karşı tarafı sur verdirtiyoruz. Bak dediğim doğru çıktı. Tekrardan destemizde sadece T F var. E, destenin asıl amacı tamamen karşı taraftan kart çalmak arkadaşlar. Hatta destenin adını ben Hırsız T F koyuyorum bundan sonra. Karşı taraftan olabildiğince kart çalıyoruz. E, olabildiğince kart çekerek oynuyoruz e, oyunumuzu. Bu nasıl bir dekla? Bu nasıl bir deste la? Kalista, Maokai, Miss Fortune, Gangplank, Fizz, adam ne varsa koyayım. Karışık var mı? Var. Ekle amına koyayım olmuş resmen. Tamam, güzel bir kart bekliyorum ben. Abi sizin hiçbiriniz güzel değilsiniz. Hiçbirinizi sevmiyorum. T F çeksem tabii ilk elde T F çeksem ne güzel olurdu. Şimdi bu destede... Aa, çektim lan. <laughs> Çektim, tamam. Bu destede önemli olan şey early'de. Ee, ben gözümü takayım. Bu destede önemli olan şey early'de olabildiğince T F'yi hızlı hızlı level atlattırmak. T F'yi level atlattırdığımız zaman çok rahat ediyoruz. Ee, atlattıramazsak büyük sıçışlardayız. T F'yi early'de level atlattırıp mid game'e doğru T F'nin pasifini kullanmamız gerekiyor. Diğer türlü çok kolay patlıyoruz arkadaşlar. Ee, ee, ne oynasak ya? Sen... Sen bir git ya. Sen gelirsin ya. Desteme tekrar karışırsın sen. Sıkıntı yok. Şimdi rakip çekerimiz var. Boğa'yı alalım abi biz. Boğa'yı alalım. Tamam, boğamızla da oynayalım bakalım. Ah. Şimdi dört olduğumuzda direkt T F'yi atacağım. Eğer adam bunların hiçbirini güçlendiremezse güzel olur. Bu ne? Bir düşmanı ya da yerin kökünü kazırsın. Altın kardeş var ve savaşçı var. E, altın kardeşi alalım. Altın kardeş oyun kazandırabilir. Altın kardeş oyun kazandırabilir. Bu kötü oldu. Bu sad bir e, hareket. Şimdi saldırırsak bir tanesini öldürtecek ve şunlar iki artı iki alacak. Bence gerek yok.
Gerek yok, hiç saldırmıyorum abi. Şunlar iki artı iki almasınlar diye. <clears throat> Hepsini birden saldırırsa direkt şunlara oynayacağım ben çünkü. Ha gerçi öyle de e, bu sefer bu ilk başta bir tane öldü mü diğeri alacak iki artı iki. Neyse onun hesaplamasını sonra yaparız. M F'yi soktu. Bu sıkıntı ya. M F sıkıntı biraz. Şimdicik. Ama şöyle bir oyun yaparsak eğer şunlar ölürler. Şu üçü ölür en azından. Tamam. Hepsini aynı anda öldürmesi güzel oldu. Bununla saldıracak sadece. Saldır baba. iki, iki deme içerim ben. Çok da sıkıntı değil benim için yani. iki hasar yeriz. Sıkıntı yok. Tamam, T F'yi oyuna sokmamız iyi oldu. Direkt kart çeke çeke başlayalım hemen. Şimdi bizim direkt ee, Nexus'a vurmamız lazım bir tane. Nexus'a vuralım ki kara borsa tüccarımızla hemen bir kart daha atalım. Vur abi. Güzel, Nexus'a bir tane yapıştırdık. Tamam, kara borsa tüccarıyla bir tane kart çekelim şimdi. <clears throat> Hadi birader, satranç oynamıyoruz ya, hadi oyna. Hadi biz de oturup düşünüyoruz ne oynarken falan, nasıl oynayacağız falan filan ama senin kadar oturup düşünmüyoruz bak. Bak ben daha bana sıra gelmeden hızlı hızlı ne yapacağıma karar veriyorum yani, farkındaysan. Aynı kart bana geldi. Sen dört mana oynadın, ben üç mana oynadım. Derine on kartı var, derine on altı kartımız var. Neyse, bizim derinle merinle işimiz yok zaten. Ben de şunu oynayayım da diğer round ikisini birden, ikisi birden geberir. Ee, şimdi bu, bu roundluk veriyor, bu turluk veriyor. O yüzden maalesef seni oynayamayacağım. Diana'nın Diana'nın skill'i maalesef seni oynayamayacağım. Bu arada gerçekten ya benim kanalda bayağı Runeterra oynayan varmış. Fark ettim yani. Tamam az izleniyoruz falan filan ama yani gerçekten yorumlarda görüyorum işte Burak biz hayatsızız birader, sen bize Runeterra çek falan filan muhabbetleri sıkıntı, sıkıntıya düştük. Canı benden az olan bir birimin kökünü kazırsın. Canın senden az ama senden yukarıya çıkartır. Aa, büyük halkanı verebiliriz. <clears throat> Tamam, büyük halkanı kurtarır bizi şimdilik. Ne oldu başkan? Ne oldu ya? Öyle hemen gelip kart mart oynamalar bilmem neler. Sırf T F'yi öldürebilmek için. Ayıp değil mi lan? Ha? Ayıp değil mi? Oyna gel. Al bunu öldür. Bu ölmesin. Kart çekeceğimiz zaman bir, bir, bir tane azaltacak çünkü. iki artı bir buna versem mi ya? Gerçi üç olur. Bir boka yaramaz. Ama iki artı bir buna verirsem eğer. Aa, bu ölür direkt lan. Gerek yok. Tamam neyse. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Ya, sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Kasmıyoruz. T F'mizi geliştirmeye devam ediyoruz. T F ile level atlattığımız zaman birazcık daha rahatlayacağız en azından.
Tamam. Pas geç baba. Pas geç. Hiç, hiç zorlamıyorum kendimi. Pas geçiyorum direkt. Tamam şimdi biz üç vurabiliyoruz ya. Ben direkt bununla küt diye saldırsam mı ya? Taktiksel oynayalım. Şöyle yapalım. Şunu atalım. <clears throat> Kaç kart kaldı? dört kartımız kaldı geriye. dört kart daha çekmemiz lazım. Seni de oynayalım ya. iki kart gelsin abi. Tamam, bir tanesi en azından sıyrılgan. Böylelikle sıyrılganla rahat rahat e, yağmayı açabiliriz abi. <clears throat> Tamam, bunlardan bir tanesini satacak yani. Şunu satacak büyük ihtimalle şuna karşın. Ben olsam satardım. Satmadı. Güzel. Nexus'umuzu fullledik. Karşı tarafı da on beşe düşürdük sonunda. Gangplank geldi. Gangplank birazcık sıkıntılı bir çar. Neyse bakalım, pas geçelim. Son bir tane kartı kaldı adamın bu arada. Adamın iki kartı var. O yüzden biraz iyiyiz. üç kart çekmemiz lazım. üç kart çekmemiz lazım. Şunu susturalım. Ee, bunu oynayalım. <clears throat> Ne yapıyorsun lan? Oğlum bu manyakla bu. Bu herif manyak ha. Salak. Niye öyle şeyler yapıyorsun? Deli. <laughs> Tamam. Hayattayız, hayattayız. Sıkıntı yok. Şunu şuna koyalım. Şunu şuraya koyalım. Bunları hiç ellemiyorum. Kendi canını dolduramasın diye. Gerçi yine dolduracak ama. Şu ölsün de şu derin derine dönüşecek yoksa. Adam da bak çok can dolduruyor. Adam da çok can dolduruyor. Abi son üç kartımız kaldı. Hatta güzel bir kart gelirse eğer. Hatta güzel bir kart geldi bence. Diğer round'a level atlayacak. Diğer round'a level atlayacak. Uyarı atışı vurdu herif. Adam bütün kartlarını bitirdi bu arada farkındaysanız ha. Tutamayacak beni. Bu saatten sonra tutamaz beni yani bu adam. Bütün kartlarını oynadı, bitirdi herif direkt. Ki bende hala bir tane kart çekme şeyi var ama bunu kullanmayacağım şimdi. Çünkü iki kart birden çekeceğim şimdi. Ve Twisted Fate'imiz level atladı. Adam da derin oldu bu arada. Tabii derin olması şu an elindeki kartlara hiçbir şey kazandırmıyor. Twisted Fate'in animasyonu da çok güzel ya.
Güzel. Asıl şimdi başlıyor oyun benim için. Bakalım ne yapacak. Bu ne ya? Tüm yeteneklerin ve büyülerin ve dost birimlerin verdiği hasarı ikiye katlanır. Aydi. Sıkıntılı bir çarmış. Şöyle yapalım. Tutacağım şimdi, bak izle nasıl tutuyorum. Bir kart daha çekeceğim. Anlık büyü gelsin. Bak şimdi mavi oynadık. Maviden sonra kırmızıyı vuracak. Kırmızıyı vurdu mu G P ölecek. Sadece bunu mu oynayacaksın gerçekten? Kırmızıyı vurdu mu G P ölecek. M F level atladı. iki vuracak M F bundan sonra. iki mi üç mü ne vuracak hatta tam bilmiyorum ama. Mavi attık. Şöyle yapacağız baba. Ver abi bana bunu. Kırmızıyı vuracak. G P düştü. G P düştükten sonra solgun kemeri alalım. Buna verelim. Yine mi G P düşecek? Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. <laughs> Neyse şöyle yapalım ya biz, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Damage yemedik en azından. Adam akıllı damage yemedik en azından. Bu güzel. Bu güzel bir hareket. Tamam. Sansar'ı atalım. Diğer round bir, bir tane daha çekelim ki diğer roundda oyun bitti. dört, iki, altı, sekiz bitmedi. Hmm, diğer roundda oyun bitmedi. sekiz. Ee, şöyle yapacağız. Bak şimdi T F hariç hepsini atacağım ortaya. Karşılayamayacak. Bir vuranı bile bıraksa oyunu zaten ben kazanacağım. Çünkü izle. Artık karşılamak zorun, zorundasın başkan. <clears throat> E iki kaldı. Aa kazanamayacağım. Bir dakika, kazanamayacağım ben. Nasıl kazanayım? Yo kazanırım ha. E, bitti bu oyun. Çok rahat bitti hem de. Ha. Bitti bitti. Hatta bir tane de sarı atayım. <laughs> Ben diyorum baba, ben diyorum bak bu, bu desteğiyle ya mid game'de alıyorsun, on bir dakika on iki dakika olmuş. on iki dakikada adam direkt surrender verdi. Ee, neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonunda video çıktı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Gülal out. Bay bay.